Merhabalar kaktüs severler. Yine bir avuç mutluluk ile huzurlarınıza geldim. Saksımda toprağım ve benim kaktüs sevdamı, kaktüs aşkımı bilmeyen yok. Arkadaşım, can dostum, kendisi bana bende olmayan yılan türü. Esasında yılan çiçeğim vardı ama çok fazla artık inanılmaz derecede büyüdüğü için ben biliyorsunuz evimde çok fazla yerim alanım olmadığı için farklı başka bir arkadaşıma hediye etmiştim kaktüsümü. Ama yine dayanamadım, ne yaptım? Ee, diğer bir can dostum da bana bu fidelerden verdi ve ben de dedim ki tekrardan neden olmasın, neden saksıma dikmeyeyim. Şöyle de güzel askı aparatı olan bir saksım vardı evimde. Hemen kendisini toprakla doldurdum ve dedim ki artık gerçekten özledim ben bu çiçeği. Olması gereken kaktüslerden bir tanesi. Yine çoğaltacağım, yine büyüteceğim. Kaktüsleri, e, yılan kaktüsünü şöyle dalından hafiften yuvarlak hareketlerle döndürerekten çıkarabilme şansına sahipsiniz. Çok çabuk zaten bitkisinden fidesi ayrılabiliyor. Ben hemen kendilerini şöyle uygun alanlara, yerlere toprakla buluşturmak istiyorum. Ve yine bu e, aşamayı da sizlerle buluşturmak istedim. Şöyle bakın, tepe kısmı kaktüsümün, şu da alt kısmı, yani çiçeğin kendi dalından ayrılan bölüm. Oralardan zaten arkadaşlar fide e, toprak ile buluşturuyorsunuz fidemizi. Bu kaktüsü de yetiştirmek diğerleri gibi emin olun çok kolay ve pratik. Hiçbir şekilde zorlanmayacaksınız. Ben hemen şöyle kendisine uygun bir yuvarlaklar açayım ve güzel kızlarımı toprağı ile buluşturayım. İnanın çok mutluyum. Çok seviyorum kaktüsleri, biliyorsunuz. Bir yandan da bakıyorum kök kısımları nereler. Doğru ekeyim, <laughs> yanlış yerlerinden ekmeyeyim. Özlemişim ben bu bitkiyi. Yılan kaktüsü bence her evde olması gereken kaktüs türlerinden bir tanesi. Dediğim gibi bakımı çok zor değil. Çok fazla sıcakta, güneş altında olmasınlar. Tabii ki güneşi seviyorlar. Şöyle hemen ben diğer parçaları da dikmek istiyorum. Yine bunlara da diğer videolarımda yapmış olduğunuz gibi yeşil çay verebilirsiniz. Mayalı su verebilirsiniz. Ama lütfen bitkilerinize su verirken özellikle dinlenmiş su vermeye özen gösterin. Ne kadar da olsa suda evet zararlı maddeler de olabiliyor. Biliyorsunuz tuz oranı yüksek, klor yüksek. Bundan dolayı bitkileriniz zarar görmesin. Dinlen.